Eski sevgilinle iletişimi kesme mevzusu. Bu videoda biraz bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü eski sevgilinle iletişimi kesmen gerektiğini birçok koç, danışman bu konuyla ilgili belki sana videolarında anlatmıştır. Ancak bu olayın neden yanlış anlaşıldığını ve nasıl doğru bir yönteme dönüşebileceğini biraz burada açmak istiyorum. Çünkü sen eski sevgilini geri kazanmak istiyorsun. Eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan gerçek anlamda başarıya nasıl ulaşılır öğrenmek durumundasın diye düşünüyorum açıkçası. Mevzu şu: iletişimi kesmek demek bir araç ve aracı iyi kullanırsan bu olayı çözebilirsin. Yani şöyle söyleyelim, neşteri katilin eline verirsen, değil mi? Neşter bir araç, insan öldürür. Doktorun eline verirsen hayat kurtarır. Dolayısıyla bu aracı iyi kullanmak durumundasın. Yani iletişimi kesmenin asıl nedenini bilip doğru müdahaleler yapabilmelisin eski sevgilinle ilgili. İletişimi kesmek demek, şu ana kadar yürümeyen ilişkinin, biten ilişkinin yeniden resetlenmesi, yeniden start düğmesine basılması. Yani resete basıp start düğmesine basılması. Resetlenmek ne demek? Bütün yanlışlardan geri dönülmesi, davranış hatalarının görülmesi, bilinçlenmek ve bundan sonra ilişkiyi çok daha üst bir noktaya taşımak. Kendinin de bir üst versiyonu olmak, gelişmek. Yani içsel olarak bırakman gereken birçok korkularını bırakmak ve artık daha cesur, daha kendinden emin ve daha kararlı bir insana dönüşmek için iletişimsizlik gerekiyor. Yani bu iletişimsizlik öyle zannedildiği gibi basit bir şey değil aslında. Bana göre biraz kendine zaman tanıma ve bu zaman içinde de eski sevgiliyi geri kazanma psikolojisine kendini doğru itme ve bu psikolojiyi elde etme mevzusu.
Ben kimseye çok basit bir şekilde bir ilişkinin bitmesi gerektiğini hiçbir zaman söylemem. Ama bitmesi gereken bir şey varsa o da yanlış davranışlar, içsel durum, kendini kötü hissettiren düşünce ve duygulardır. İşte bunların bitmesi gerekiyor. Bunlar bitmediği sürece, yani eski sevgilinle ilgili iletişimsizlik halinde sadece eskisi gibi kalıp bu süreyi o acı içinde atlatıp tekrar eski kaldığın noktadan devam edersen asla eski sevgilini geri kazanamazsın diye düşünüyorum. Evet, iletişimi kesmenin ana sebebi bu. Peki eski sevgilinin geri kazanmanın, eski sevgiliyi geri kazanmanın sırrı ne? Onu da bir videoda açıkladım. Ee, bu videonun altındaki linke tıklayarak benim eski sevgiliyi geri kazanmanın en garantili yolu isimli kursuma ücretli olarak kayıt olabilirsin veya ücretsiz olarak eski sevgiliyi geri kazanmanın sırrı isimli videoyu, bir ön izleme videosunu, yani kursun ön izleme videosunu da izleme imkanını sana şu anda verebilirim. İletişimi keseceksen bu şekilde kes. Kendinin yeni bir versiyonu olma, olman gerekiyor ve dolayısıyla bunu olduğun takdirde eski sevgilini şaşırtabilirsin diyorum. Bunu da söyledikten sonra umarım kursa kayıt olursun, kursu satın alırsın ve en azından ücretsiz ön izleme videosunu izleyerek de bu kursa bir göz atmış olursun diyorum. İlgine teşekkür ettikten sonra lütfen kanalıma abone ol, yorum yap. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben Sinan Altıntaş.